Selamünaleyküm kardeşler. Nasılsınız? Ee, video neden kasıyor sorması ayıp. Bugünkü bölümümüzde Planet Wisp'i oynayacağız. Önce klasik Sonic'imizi alalım. Sonic Colors oyunundan Planet Wisp işte karşınızda. Wow! Yemyeşil ne güzel. Oh shit! Zıpla, zıpla bir daha. John. Nereye gidiyorum ben? Ee, buradan. Aa, bir dakika bir dakika, aşağı ölme. Dın dın dın. Dın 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 dın. Zıpla. Aa. Color Wisp. Spikes. Al sana. Evet. Düşmanlarımızı yok edelim. Bu ne işe yarıyor? <laughs> Ne oldu lan orada? Oh fuck. Hiçbir şey anlamıyorum. Ha, bir saniye. Aa, anladım şimdi. Demek öyle yapılıyor ha. Ters gitme. Aşağı in. Onu gebert. Hızlıca gidelim. Tepeden gidelim. Aa, kırmızı var orada. Fuck. Shit. Olamaz. Neyse, iyi git buradan. Altınım kalmadı, ölmemem lazım. Hayır. Aa, sıfır. Ölme lütfen, ölme. Aa! Ayakkabı gördüm sanki orada. Yine atalım, süper hızlanalım.
Evet. Spikes'ı kullanalım. E, bir daha. Orada, aha bir dakika, şuradan bir, dakika, bir saniye. Onu zıpla. Bunu döndürelim. Yol açıldı. Ayakkabı gördüm, alamam. Checkpoint var. Oo, uçtum. Tepeye gidelim. Aa, izin vermiyor. Of, o ne ya? What the fuck? Ha? Hayır. Olamaz. No. Ne var ha? Spikes'ı kullanıp geçebileceğiz mi? Oo, kırıyormuş, tamam. Git git. Oo, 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 süper. Hızlan hızlan hızlan. Aş Ay, ters gitme. Hayır hayır, o yöne değil, o yöne değil.
Akşam kendi kendine.
Hmm. Kendi kendime konuşuyorum anneciğim.
O uzaklaştıklarla mı konuşuyor?
Hayır, şu an kendi kendime konuşuyorum. Deliyim ben, deliyim, deliyim, deliyim. Hayır. Of. Ee, nasıl gideceğim ben? Böyle zıplarsam geçer miyim? Platformlar harekete geçti. Buradan geberin lan. Oo, nerelere gidiyorum? Yükseldim iyice. Hayır. No. Geber. Aha, Wisp'i almadık. Nasıl gideceğiz? Ah, o ne ya? Ne çarptı bana? Anlamadığım şeyler oluyor burada. Bu ne ya? Eyvah, sıfır. Olamaz. Sıfır, sıfır yüzük olamaz. Vazgeçtim, geri dönüyorum. <laughs> Aa, or- orada ne var? Yüzük gördüm. Ha, yüzüğüm varmış benim ya. E, ne uğraştırıyorsunuz beni? İyi. Kırmızımızı da aldık. Kırmızı, kırmızısız olmaz. Spike. O neydi ya? Ne sesiydi? Ters yaptın gerizekalı. Düz yap. Tepe. Hayır. Bunu çevir. Yüzüğüm yok, olamaz. Sıfır sıfır. Acil yüzük lazım bana. Heh, tamam. Şimdi gidebiliriz. Aa, olamaz. Ee, ne yapacağım şimdi?
Geri gelmesini bekliyorum. Evet. Tepeye çıkalım. O hızlandırıcı aldık. Hayır. Ne zor bölüm ya bu. What the fuck is you doing? Ya nerelere gidiyorum? Spikes çabuk ol. Checkpoint gördüm sanki. Umurumda değil checkpointler. Bölümü geçsem yeter bana. Ya olamaz. Sıfır altınım var. Hayır hayır ters gidiyorsun. Hayır olamaz. Oh süper tamam. Ya hangi yoldan gideceğim ben? Ha yol açıldı. Oh be. Ya ne zor bölüm bu arkadaş. Çabucak bitse lütfen. Aa orada ne var? Değişik bir his var. Ay yine aynısıymış. Aşağı ineriz biz de. Hayır ölme sakın. Şu bölüm de bitsin artık lütfen. Oo. on dakika olmuş ya. Ay çimenlere kurban olurum ben. S mi? Hı? Nani? Bir denecek kırmızı aldık ya. İşte şimdi Sonic D moduna, modern Sonic D moduna geçtik. Bu süper olacak. Ready, go. Yardır, yardır, yardır. Die. Hepinizi... Aa! <laughs> Turbo ile başla. Tamam, tamam. Hızlı ol, hızlı ol. Biraz daha hızlı ol. Shit.
Ya inanmıyorum. Çok acele ediyorum, belki ondan biraz sakin gidersem. Uhu! Acaba biz niye bu yoldan gidiyoruz? Kırmızı olabilir mi acaba? Hani kırmızı falan yok burada ya. Uf, çok tehlikeli yollara benziyor. Tamam tamam. Eee. Uuu. Süge. Ee, uçalım buradan. Hop diğer tarafa. Hop ne oldu? Hop hemen yön değiştirelim. Drift yapalım. Süper ya. Evet tepeden gidelim, hayır olmaz. Ee, yukarıdan tamam. Neyse biraz geciktik, aynı yola yine çıktık. Hayır hayır. Okey. Ha. İki saat. Oo. Roket. Ay, shit, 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 shit. Bekleriz biz de, ne var? Hop. Aşağısı ölüm diyor. Atlama sakın diyor. Atlamadık. E, ha buradan. Aa bir dakika, orada şey var mı? Gerçi ihtiyacım kalmadı. Ee, şuradan gidersek ne olur? Ya çok yavaş ya. Biraz koşsak ya. Oo, şu yanlış yerde kullandım roketi. Yetişemedim işte. Oh shit. Aa! Lanet olası bölüm neden bu kadar zor ya? Yalnız ilk defa oynuyorum bu bölümü. Aa. Yani daha önce hiç oynamadım. Yani nereye nasıl gidilir bilmiyorum henüz.
Abav. Abav. Uğraş babam uğraş şimdi ya. Nereden gideceğim kim bilir. Aa, burada bir şey var. X diyor. X'e bastım. Wow. Ha, anladım sanırım. Roketi kullandım. Tamam, nereye gidiyor bura? Süper. Aa! Nasıl çarptın onu sen? Altınları topla, altınları topla çabuk. Hmm, hak varmış. Hayır. Nereye döndük kim bilir. Ta nereden başlayacağız? Olamaz ya. Tüh, ta nereden başlıyoruz ya? Roket kullan çabuk. Doğru yerde miyiz? Hayır. Şi ha, neyse iyi. Checkpoint daha iyi bir yerdeydi. Rocket. Ben de can alırım böyle. Hayır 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 hayır. Ya bu nedir ya? Ya neden? Ee, ne bok yiyeceğim şimdi? Ah, bir de o altınlarım gitti. Oo, akşama kadar uğraşacağız. Aa, neredeyim ben ya? Hı? What the fuck? Biri bana ne olduğunu sakın söylesin çabuk. Neyse bu sefer adam akıllı gideceğim. Hop. Tamam. Sakinim. Sakince gidiyorum. Oo. Oh be. Hop, roketli yer var mı? Hemen kıralım roketi. Aa, ne oldu? Hı? I don't understand. altı dakika olmuş. Yuh.
Abi checkpoint daha bastık. Şimdi ne yapacağız? Yine mi bekleyeceğiz? Aa. Hayır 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 hayır. Ee, roket de yok şimdi. Ee, ne yapacağım? Help me! Ah! Bir canım kaldı, olamaz. Ya bu kadar berbat oynanır mı ya? Aa, inanmıyorum. Ya nereye gidiyor buraya? Ya niye ta buradan da gidiliyormuş? Niye başta şey yapmamış? Of. Tepelere doğru gideceğiz. Anlaşıldı. Ta tepe gideceğiz.
Değil mi?
Yerim. Yemem, yerim, yemem. Zıpla ve roketi kullan. Çık babam çık. Oo. Nereye kadar çıkacağız ya? O değil de ben hiç kırmızı şey toplayamadım. Aa! Tamam. O ne ya? Bölüm mü çöküyor? Aa, roket alayım. Ya bu bölüm bitmez ki böyle ya. Öl, geber, uç. Abi de şimdi ölürüm. Sıfır can. Sıfır. Eyvah. Kesinlikle geçmem lazım bu sefer. Soldan gideyim. Çok kötü oynuyorum ya. on dakika olacak neredeyse. Zıplamayı bile beceremiyorum. Şuna bak. Bir de son can.
Oo, bölüm çekiyor, olamaz. Oh shit. Ne yapacağız? Ne yapacağım? Oh. Bitiş çizgisini gördüm. Oh, of süper. Oh. Oh. Ne verdi? B ver. Vay be. Oh. Nefes nefese kaldım ya. Anne videolar böyle çekiliyor, ne yapayım?
Bu yöntem değil. Yani karşımda bir insan yok. Kuru kuruna kendi kendime ben video alıyorum.
Nom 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 nom. İzleyenler duyuyor beni, merak etme.
Ne?
İzleyenler oluyor. Süper sorun gol çabuk. He. Şaşırdı. Şu an ağzım dolu, ben konuşmayacağım bir süre.
Benim gibi söylediklerimi duyan olur mu?
Mecbur ediyorum.
Somebody took me, but now I'm free! I'm a free bee, free bee, free bee! Whee!
Vıtıf. <laughs>
Oh, hey!
Oo. Bir ton mission geldi ya. Oo süper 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 süper. Tamam. Bir sonraki bölümde de missionlar oynayacağız. Güle güle.